Herkese merhabalar, Şeydanın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altta yumuşacık kekiyle, üzerinde bol çikolata sosuyla çikolata severlerin çok beğeneceği bir tart kek tarifim var. Malzemelerim hazır, dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Karıştırma kabına 2 adet yumurta ve yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ve beyazlaşana kadar iyice çırpıyorum. Kekinizin yumuşak olması için beyazlaşana kadar çırpmak önemli. Lütfen bu püf noktasını atlamayın. Videoda gördüğünüz gibi krema kıvamı aldı. Daha sonra üzerine yarım su bardağı sıvıyağ, yarım su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao ve 1 paket vanilya ilave ettim. Etrafa sıçramaması için mikseri çalıştırmıyorum. Sadece iyice bir karıştırıyorum mikserle. Daha sonra çalıştırıyorum. Bütün malzemeyi iyice çırptıktan sonra 1,5 su bardağı un ilave ettim. Ve bir paket de kabartma tozum var. Onu da ilave ediyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü klasik 200 milimlik su bardağı ölçüsü. Kekimizi fazla söndürmeden biraz çırptıktan sonra mikseri çıkarıyorum. Bir spatula yardımıyla kek harcımızı şöyle bir toparlayalım. Videoda da gördüğünüz gibi akışkan kıvamda bir hamur olmalı. Kek hamurumu kenara alıyorum ve tart kalıbımı yağlıyorum. Ben sıvı yağla yağladım. İsterseniz tereyağı veya margarinle de yağlayabilirsiniz. Yağlamış olduğum tart kalıbıma hazırlamış olduğum kek harcımı boşaltıyorum. Kekimizi sallayıp yere vurarak eşit şekilde yayılmasını sağlayalım. 180 dereceli önceden ısıtılmış fırında 10 ila 15 dakika arasında pişirdim. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Çok çabuk pişiyor. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Tart kekimizin üzeri için bir kutu 200 milimlik süt kremasını bir tavaya alıyorum. Ocağa alıyorum ve ısıtıyorum. Kesinlikle kaynatmayın. Yanlarında hafif hafif kabarcıklar oluştuktan sonra ocaktan alalım lütfen.
Isıtmış olduğum kremamı ocaktan aldım. 2 pakette 80 gramlık çikolata kullandım. Ben bir paketini bitter, bir paketini de sütlü kullandım. Siz isterseniz ikisini de bitter veya ikisini de sütlü kullanabilirsiniz. Çikolataları parçaladıktan sonra kremanın içine ilave ettim. Ve çikolata eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Çikolatanın erimesine dikkat edin, topaklanma olmasın içinde. Kekim de bu arada pişti. İlk sıcaklığı gittikten sonra kek kalıbından çıkarıyorum. Bu arada kremam da biraz soğuyacak. Kenarda kekimin de ilk sıcaklığı gittikten sonra çikolatayla birlikte buluşturacağız. Yumuşacık puf puf kabaran bir kek oldu gördüğünüz gibi. Çikolatam da ılındıktan sonra tart kekimizin üzerine döküyorum. Bir kaşık yardımıyla çikolatamızın her yere eşit bir şekilde yayılmasını sağlayalım. Kekimizi çikolata donana kadar, yani 1-2 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ben üzerine çikolatalı pasta süsü ile süsledim. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Çikolatalı tart kekim hazır. Artık servis edebilirim. Sizlere şöyle yakından da dilimleyip göstermek istiyorum. Birazdan dokusunu da göstereceğim. Çok lezzetli, yumuşacık, bol çikolatalı bir çikolatalı tart kek yaptık bugün. Çikolata seviyorsanız mutlaka bu tart keki deneyin. Buram buram o çikolata lezzetini sizler de yiyince alacaksınız. Videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, çiçek, böcek ne isterseniz koyabilirsiniz. Videolarımın daha çok kişiye ulaşması için paylaşmayı da unutmayın lütfen. Sizlere şöyle yakından da dokusunu göstereyim. İnanın yumuşacık. Üzerinde bol çikolata sosuyla muhteşem bir kek oldu. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.